Geçtiğimiz günlerde bir süredir aşk yaşadığı Rüya Demirbulut ile ayrıldığını doğrulayan Cem Yılmaz, şimdi ise sosyal medya sayfasından dolandırıcılara isyan etti. Cem Yılmaz, yaptığı başarılı işler dışında aşklarıyla da her zaman adından söz ettirmeyi başardı. Defne Samyeli'den ayrıldıktan sonra adı birçok kişiyle anılan sanatçı, yeni kız arkadaşı Rüya Demirbulut'la Etiler'de bir mekandan çıkarken görüntülenmiş. Cem Yılmaz ve Rüya Demirbulut'un ilişkisi kısa sürdü. Ayrıldıkları öğrenilen çiftten ilk hamle Cem Yılmaz'dan geldi. Cem Yılmaz sevgilisini sosyal medya hesabından takibi bıraktı. Cem Yılmaz ardından ise basın mensuplarına ayrıldıklarını açıkladı. Cem Yılmaz şimdi ise kendisine gelen maili ifşa etti. Geçtiğimiz aylarda Bill Gates'in adını kullanarak kendisini dolandırmaya çalışanların e-mailini paylaşan Cem Yılmaz, bu kez de Amerikalı iş adamı ve hisse senedi yatırımcısı Warren Buffett ismini kullanan dolandırıcıların e-mailini ifşa etti. Gelen e-maili tiye alan ünlü komedyen, "Hello, my name is Warren Buffett" gülümseyen surat. Ulan dolandırıcılığın da tadı yok mesajını paylaştı.